Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere İstanbul'dan sesleniyoruz. Conax Su Arıtma Sistemlerine konuk olduk ve yanımızda satış müdürü Sayın Zafer Bey bulunmakta. Bakalım bizlere neler aktaracaklar. Sağlık her şeyden önemli dedik ve biz de sizler için Conax Su Arıtma Sistemlerine konuk olduk. Öncelikle merhabalar.
Merhabalar.
Evet Zafer Bey, tabii kısaca sizi tanımak istiyoruz öncelikle.
Tabii ki 1986 Bursa doğumluyum. Uluslararası Ticaret ve Finansman mezunuyum. 2012 yılından beri de Conax Su Arıtma Sistemleri Satış Müdürlüğü görevini sürdürmekteyim.
Güzel. Zaten işin içerisindeydiniz. <clears throat> Eğitiminizi bu şekilde tamamladınız ve daha sonra da Conax Su Arıtma Sistemlerinde başladık.
Doğru. Doğrudur.
Güzel. Peki biz merak ediyoruz, Conax Su Arıtma Sistemlerinin kuruluş hikayesi nedir?
Hı hı. Conax Su Arıtma Sistemleri 2004 yılında İstanbul, Türkiye'de kuruldu. Conax üretim artı satış olarak faaliyet gösteren bir firmadır. Ev tipi su arıtma cihazlarının yanı sıra iş yeri tipi cihazlar, endüstriyel cihazlar ve proje bazında çalışılan tüm su arıtma işlerinde biz varız.
Süper. Yani diyorsunuz ki su arıtma denilince Conax su arıtma cihazı akıllara geliyor.
Kesinlikle üretici misyonumuzda doğru.
Güzel. Peki tabii ki merak ediyoruz, Conax su arıtma cihazları dedik.
Hı hı.
Su arıtma cihazlarını artık bilmeyen yoktur sonuçta.
Hı hı.
Ama buranın farkı nedir? Yani Conax su arıtma cihazlarındaki hizmetlerimiz nelerdir? Ürün çeşitlerimizi çok merak ediyoruz. Çünkü teknoloji geliştikçe ürün çeşitlerimiz de fazlalaştı.
Hı hı. Bizim misyonumuz aslında kaliteli ve sağlıklı su elde etmesini sağlamak insanların.
Evet.
Baktığımızda mevcut yöntemler, yani şehir şebeke suları, kuyu suları ya da ambalajlı sular maalesef %100 sağlıklı içme suyu ihtiyacını karşılamıyor.
Hı hı.
Bunun hem ambalajlamayla etkisi var, hem saklanma koşullarıyla alakası var. Özellikle mesela damacanalarda kullanılan malzemelerin geri dönüşümlü malzeme olması ve maalesef kanserojen etkisi olması bir handikap ve bu sebepten dolayı da dünyanın en sağlıklı suyunu bile o ambalajlarda sunuyor olsak bir şekilde hem kanserojen etkisinden dolayı hem de havayla temas anında içerisinde bakteriyolojik üreme olmasından dolayı maalesef sağlıklı su içme ihtiyacını hiçbir şekilde karşılamıyor. Bu sebepten dolayı da kontrol edebilir bir yöntemle biz suyu filtre ederek içmek durumundayız. Biz de bu noktada devreye giriyoruz ve suda bulunan tortu, partikül, ağır metal, kimyasal, virüs, bakteri, mikroorganizma gibi zararlı olan ve ideal içme suyu niteliğini bozan tüm maddeleri arıtıyoruz. Bunun yanı sıra da suyu daha değerli hale getiriyoruz. Örnekse kullandığımız ilave teknolojiler olan mineral ve alkalin teknolojisiyle suyu daha yüksek oranda mineral hale getiriyoruz ve suyun daha yüksek pH'ta 8,5 pH seviyesinde alkalin nitelikte olmasını sağlıyoruz.
Evet, yani aslında baktığımız zaman tabii ki işin teknik açısını bizler bilemiyoruz.
Doğrudur.
Biz sadece içtiğimiz suya bakıyoruz, suyun lezzetine bakıyoruz, suyun sağlıklı oluşuna bakıyoruz biz tüketiciler olarak.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ama tabii ki işin mantığını sizler biliyorsunuz.
Doğru.
Yani satmış olduğunuz ürünlerin nasıl işçilikle yapıldığını ve insanlara nasıl faydaları olacağını sizler bildiğiniz için biz merak ediyoruz tabii ki bu ürünlerimizin özellikleri nelerdir?
Evet.
Bu ürünlerimiz kaç çeşittir?
Conax sistemlerinde kullanılan tüm malzemeler öncelikle NSF, FDA, WQA, ANSI gibi sertifikasyon sistemlerine sahip malzemelerdir. Bunlar suyun gıdaya uygun olduğunu, geri dönüşümlü malzeme kullanılmadan sadece ham plastik ve sertifikalı malzemeler ve filtreler kullanıldığını gösterir. Böylece biz herhangi bir şekilde sistemlerde bakteri üremesine engel olmuş oluyoruz ve özellikle de ideal içme suyundan bahsettik. Yani ideal içme suyunun içerisinde öncelikle zararlı olan tüm maddelerin olmaması gerekir. Ama bu da yeterli değildir tek başına. Yani zararlı maddelerden arınmış bir su neredeyse saf su niteliğindedir.
Evet.
Ancak saf suyun içerisinde, içme suyun içerisinde mineral de bulunmalıdır. Kalsiyum, magnezyum, sodyum, potasyum, lityum, bikarbonat gibi mineraller. Ve pH'i yüksek seviyede olmalıdır. Bu sebepten dolayı da Conax'ın tüm sistemlerinde biz ilave teknolojiler kullanarak yüksek oranda mineralli ve yüksek pH seviyesinde su elde etmeyi sağlıyoruz.
Çok teşekkür ederiz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı ve başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkürler. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, buradan aktaracaklarımız bugünlük bu kadar. Sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyoruz.